Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün konumuz elektronik atık nedir ve atıklar geri dönüşümle nasıl dönüşüm sağlanıyor? Size bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, elektronik atıkın açılımı şöyledir. Elektronik atık, elektronik atık cihazlarının kullanım ömrünün tamamlanması ya da bizim bildiğimiz haliyle çöpe dönüşmesidir. Elektronik atık, atıkların cihazların kullanım ömrünün tamamlaması veya bizim bildiğimiz haliyle çöpe dönüşmesidir. Günlük hayatta kullandığımız televizyon, radyo, bilgisayar, yazıcı, çamaşır makinesi, buzdolabı vesaire gibi elektronik eşyalar kullanım ömrü bittiğinde elektronik atık sınıfına girmektedir. Dünyada her yıl ortalama 20 veya 50 milyon ton e-atık meydana çıkıyor. E-atıkları meydana getirme konusunda Avrupa Birleşik Devletleri, Hindistan, Japonya ve Almanya başı çekiyor. Yapılan araştırmalara göre 2016 yılında 47,7 milyon ton elektronik cihaz çöpe atıldı. Bu cihazların yalnızca %20'lik bir kısmının geri dönüşümüne geçirdiği belgelendi. 22 Mayıs tarihi atık elektrikli ve elektronik eşyaların kontrolü yönetmeliğine göre AEE elektrikli ve elektronik eşya kategorileri bu kısmında hani 20,50 milyon çok büyük bir rakam arkadaşlar. Küçük ev aletleri, elektronik süpürgesi, tost makinesi ve vesaire, bilişim ve telekomünikasyon ekipmanı, bilgisayar ve telefonlar ve vesaire, tüketici ekipmanları, video kameralar, müzik enstrümanları ve benzeri, aydınlatma ekipmanları, floresan tasarruflu ampuller, elektrikli ve elektronik aletler, büyük ve sabit sanayi aletleri hariç olmak üzere matkaplar, testereler ve benzeri uygulama. Oyuncaklar, eğlence ve spor aletleri, video oyunları, jetonlu makineler, izleme kontrol aletleri, termostat ve ısı ayarlayıcıları, otomatlar ve para çek otomatları. Elektrik atık dönüşümü neden önemli arkadaşlar? Bunun manasını biliyorsunuz, yorum kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar, elektronik atık dönüşümü şöyle önemli. E-atıklar çoğunluğu zehirli olan kobalt, baryum, civa ve gibi binden fazla zararlı maddeler içeriyor. Bu atıklar düzgün bir şekilde yok edilmediğinde bu maddeler insan çevre sağlığına büyük bir salgın sağlıyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Yani çevre sağlığı diye bir dünyamız olmaz. Yani geleceğimiz için e-atık çok önemli bir dönüşüm arkadaşlar. İnsan çevre sağlığına ciddi zararlar veriyor. Dünyadaki atıkların %1'ini elektronik atıklar oluşturuyor. Buna rağmen topraktaki tehlikeli madde kirliliğinin %70'ine kadar e-atıklar sebep olmaktadır arkadaşlar. Enerji tasarrufu sağlanan ve doğal kaynaklar korur. E-atık geri dönüşümü ömrünün tamamlanmış elektronik eşyaların değerli malzemelerin geri kazanarak yeni ürünlerin kullanılmasını sağlar. Böylece enerji tasarrufu sağlanır ve çevre kirliliğinin önüne geçebilirsiniz arkadaşlar. Çevreyi korur. E-atık geri dönüşümü atıklarında bulunan civa, kurşun ve benzeri gibi zehirli maddeleri çevreye zarar vermeden geri dönüştürerek çevrenin korunmasını sağlar. Yeni iş sahaları yaratır. E-atık dönüşümünü büyüyen bir sektör olarak yeni iş imkanları ve geri dönüştürülen malzemeleri için ikinci bir piyasa oluşmasını sağlar. Atık alan ihtiyacını azaltır arkadaşlar. E-atık geri dönüştürümü gereksiz yere verimli topraklarımızın atıklarına dolmasını engelleyerek atık alanına olan ihtiyacımızı azaltır. Peki arkadaşlar, atık elektrikli ve elektronik eşyaların toplaması AEE, bunun açılımı budur arkadaşlar.
Atık haline gelmiş elektrikli ve elektronik aletler, belediyelerin atık getirme merkezlerine, üreticilerine lisanslı ve işletmeler tarafından kurularak aktarma ve merkezlerine veya yeni alınan ürünün satın aldığı bayi veya dağıtıcıya herhangi bir ücret ödemeye verebilir. <clears throat> E-atık konusunda ENTES ve ne yapıyor? ENTES, elektronik e-atık yöntemine tabi olmasına rağmen insan ve çevre sağlığının korunması hedefiyle elektronik atıkların geri dönüşümüne önem veriyor. ENTES, 2016 yılında biriktirdiği yaklaşık 200 kilogramlık e-atığı dönüştürme tesisine ulaştırdı. 200 kilogramlık e-atığın geri dönüşümü sonucu elde edilen gelir ise Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na bağışlandı. Sizler de elektronik atıklarınızı toplama tesislerine ulaştırarak tasarruf edebilir ve doğanın korunmasına yardımcı olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.